Çocuk ürolojisinde botoksun yeri var. Hem de nasıl var? Yaygın olarak bazen işeme bozukluklarında, bazen de nörojen mesanenin tedavisinde botoksu kullanıyoruz. Bildiğiniz üzere botoks kasları felç ediyor. Eğer bizim depolama sırasında mesane kaslarımız normalde gevşek olması gerekirken sürekli kasılı duruyorsa o kasları gevşetmek, depolama basıncını azaltmak için botoks uygulayabiliyoruz. Yani o kasılmaları ortadan kaldırmak için. Bu eğer nörojen mesane değil, ciddi işeme bir bozukluğundaysa daha düşük dozlu botoks uygulamalarını gene çocuklarda kullanabiliyoruz.